Gir.
Komiserim.
Deyip susacak mısın böyle? Komiserim. Ne? Ne komiserim ne?
Yok ben... Hani siz müsait değilseniz rahatsız etmeyeyim diye düşündüm.
Düşündün mü? Kapıyı çaldın. Gir dedim, onu duydun, içeri girdin, lafa mı girdin? Sonra mı düşündün? Sen düşünme Cevat, bırak başkaları düşünsün. Çünkü sen düşündüğün zaman benim içim üşüyor. Evladım şimdi söyler misin? Ne var?
Zeliha Doğan'ın babasının evini araştırdım komiserim. Bizimkiler birkaç arama yapmış ama suç teşkil edecek bir şey çıkmamış. Ne bir kitap ne de başka bir şey. Ev temiz yani.
O zaman gidip bir de biz bakalım şu eve. Suç her zaman kitapta, kağıtta değildir. Rafta durmaz öyle. O polisler gidip evin içini aramışlardır. Biz gerçek suç mahallini arayacağız. Evin içini değil, bunun içini yani. Neyse boş ver.
Kızcağız günlerdir hastanede. Bir an olsun gözünü ayırmadı torunumdan. Helak oldu vallahi. Gören de öz anası sanacak. Vallahi ne diyeyim Muazzez, Allah bin kere razı olsun. Bir kez daha hayatını kurtardı torunumun. Ya hastaneye yetiştirmeseydi düşünmek bile istemiyorum.
Öyle öyle tabii de. Sen pek bir başıboş bırakıyorsun bu kızı. Bebek de bu kadar yalnız kalması doğru mu?
Ne demek istediğini anlamadım ki. Doktor bey.
Kader.
Murat nasıl doktor bey? İyi değil mi? Gözünü seveyim iyi de.
Dur, sakin ol. Endişelenecek bir şey yok. Murat bebek gayet iyi durumda.
Oh, Allah'ım sana şükürler olsun. Çıkartacak mısın bizi?
Bazı tetkikler için bir iki gün daha burada kalması gerekiyor. Ne olur ne olmaz.
Tabii tabii. Ne gerekiyorsa yapın doktor bey. Bizim acelemiz yok.
Yalnız bundan sonraki aşamalarda anne sütü çok önemli. Bebeğin bağışıklığını tekrar kazanabilmesi için düzenli beslenmesi şart.
Siz hiç merak etmeyin doktor bey. Ben onu sütsüz bırakmam.
Sen onu böyle sevdikçe hiçbir şey olmaz ona, merak etme.
Allah senden razı olsun kızım.
Ne demek abla?
O zaman ben şimdi eve gideyim. Günlerdir uğramadım eve. Çocuğun çamaşırıydı, yemekti. Bir sürü iş birikti. Sen nasıl olsa buradasın.
Tamam sen merak etme abla, buradayım ben.
Nasıl bir memleket burası ağam? Kalabalıktan göğsüm sıkışıyor. Üstüme üstüme geliyor herif çollar.
Rıza'nın kahvesini sordun mu?
He, bilen biri var dediler. Ama bir saate gelecekmiş. Biraz beklememiz lazım.
Bekleriz.
Ağam iznin olursa bir soracağım var.
Sor.
Bizi Mustafa'yı bulana kadar o kızı bulursa?
Olmayacak öyle bir şey Yusuf. Sen için rahat tut.
Peki biz kızı bulursak ağam? Mustafa'dan önce kaderi biz bulduk diyelim. O zaman ne diyeceksin kıza? Ne yapacaksın? Ha ağam?
Hadi git yiyecek bir şeyler al. İçimiz kıyıldı. Ne duruyorsun Yusuf?
Ay Muazzez, Murat'ın hastanede olduğunu öğrenince o kadar korktum ki. Çok şükür kurtuldu yavrum. Ama dedim bitti Neriman, cezanı çekeceksin.
Tövbe tövbe, nasıl konuşuyorsun öyle?
Sana da nasıl teşekkür edeceğim bilemiyorum arkadaşım. Günlerdir sen de bizimle helak oldun. Kız ne oldu, niye durdun? Yürüsene.
Vallahi konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama dayanamıyorum Neriman. Yani sen nasıl bu kadar rahat davranabiliyorsun? Ben anlamıyorum ya. Ya biz bir sürü badire atlattık. Yalan yanlış işlere karıştık. Torununu anasının kucağından aldık. Sen hiç tanımadığın bir kıza korkmadan güvenip torununu ona nasıl teslim ediyorsun? Nasıl korkmadan bunu yapabiliyorsun sen ya? Baksana kız daha bir ay olmadan çocuğu sahiplendi. Doktor bile anası zannetti. Her şeyi ona anlattı. Senin yüzüne bile bakmadı. Görmedin mi sen bunu?
Ben her şeyi görüyorum çok şükür. Bilerek ses etmiyorum. Uzaklaştırmıyorum torunumu kaderden. Onu canı bilsin, kanı bilsin, üzerine titresin diye. Bak nasıl yetiştirdi hastaneye. Şimdi beslesin, büyütsün, gözünden sakınsın. Zamanı gelince ben bir yolunu yordamını bulup kurtulacağım kaderden.
Sen öyle ha deyince kurtulacağını zannetme. Bebeğin nüfus kaydını bu kızın üstüne yaptın sen. Unuttun galiba.
Başka şansım mı vardı Muazzez? Kaç kere anlatacağım sana? Ayhan tepemde. Hadi onu geçtim. Komşular demeyecek mi bu bebek nereden çıktı diye? Yarın bir gün Zeliha çıkıp gelse, bu benim bebeğim dese, ben nasıl inandıracağım onun çocuğu olmadığını? Ben her şeyi düşündüm de yaptım. Senin dışında herkes kaderi torunumun anası bilecek.
Torunum yarın bir gün sütten kesilince göndereceğim Kader'i köyüne. Ben de bebeği kendi nüfusuma alacağım, işte o kadar.
Olur mu öyle şey? Nüfus kağıdı elinde kızın. Orada yazılı ana adı Kader diye. Yani diyeceğim o ki Kader'in rızası olmadan bundan sonra torununu ondan ayıramazsın. Boş boş hayallere kapılma, perişan etme kendini. Sen beni dinle. Şimdiden şu kıza haddini bildir. Daha fazla yüz verme. Yani gene de sen bilirsin tabii. Bilemem. Ben şimdi otobüs durağına gidiyorum, hastaneye gideceğim. Geliyor musun sen?
Yok gelmeyeceğim. Bugünlük de idare ediver beni.
E, edeyim edeyim de vallahi kovacaklar ya.
Bir şey olmaz.
İyi madem, hadi konuşuruz gene.
Abla sen eve gitmedin mi?
Çok konuşma hadi, düş önüme.
Abla bir şey mi oldu?
Düş önüme dedim Kader, eve gidiyoruz. Hadi.
Ama Murat...
Kalması lazım demedim mi doktor? Hadi yürü.
Ama bir başına ne yapacak burada? Yazıktır.
Ya yürü dedim.
Abla bari ben kalayım yanında. Ne oldu şimdi? Yazıktır, günahtır. Gidersek anlar vallahi, hisseder. Kurban olayım ben kalayım bari yanında.
Ya saçma sapan konuşma be. Yürü. Kız... Ya yürüsene. Üf, her işimiz acele vallahi billahi. Elim ayağıma dolandı yine. Nerede bu anahtar ya?
Abla ben bilmeden bir şey mi yaptım? Apar topar getirdin beni buraya. Murat yalnız kaldı hastanede.
Murat yalnız falan değil. Babaannesi var onun arkasında. Gerekirse ben dururum başında.
Öyle tabii abla.
Sen onu bunu bırak da doktora ne söyledin onu söyle. Hı? Murat'ın anası benim mi dedin?
Yok öyle demedim de abla sen demedin mi kim?
Murat'ın anası sen değilsin. Benim torunum o, benim kanımdan. Anladın mı? Kaptırma kendini bu kadar. Doktor benim torunum hakkında konuşuyor. Benim yüzüme bile bakmıyor. Kader Hanım'ın sırtını sıvazlıyor.
Sağ olsun abi.
Neriman Hanım kapıyı suratıma kapatmaz herhalde. Dinler beni, değil mi?
Dinler, dinler tabii.
Beni görünce çok şaşıracak. Gittim zannediyor, burada değilim diye biliyor. Bir de torunun yaşadığını öğrenecek. Ne diyecek çok merak ediyorum.
Ne diyecek? Çok sevinecek. Sen de gerilme bu kadar.
Geç hadi.
Orada.
İçeri girdi.
Sakin ol. Kötü bir şey olmayacak.
Al şunları içeri götür. Muazzez bir sürü öteberi almış Murat için. Götür de yerleştir.
Neriman Hanım.
Zeliha,
Merhaba.
ne işin var senin burada? Ne yüzle geldin kapıma?
Konuşmamız gerek.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Hani gidiyordun? Bir daha benim yüzümü göremezsiniz diyordun. Gene ne işler karıştırıyorsun?
Bebeğim. Torununuz yaşıyor. Lütfen onu bulmama yardım edin. Onu bulmam için bana yardım edin. Lütfen. Neriman Hanım, sizin yardımınız olmadan bebeğimi bulamam. Yalvarırım yardım edin.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Torununuz yaşıyor diyorum. Hatta belki şu an başka birinin elinde.
Ya abuk subuk konuşup benim asabımı bozma. Yürü git.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Gitmiyorsun öyle mi? Polisi arayayım da görsen.
Kimi ararsanız arayın. Sizi torununuzun yaşadığına ikna edene kadar gitmeyeceğim. Beni dinlemek zorundasınız.
Anlaşıldı, senden kurtuluş yok. Madem konuşmak istiyorsun, yedide meydandaki çay bahçesine gel. Evde olmaz, Ayhan her an gelebilir.
Yedide çay bahçesi.
Hı hı.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Bunları yerleştiriyorum abla.
İyi. Odadaydın değil mi hep? Çıkmayacaksın bu odadan.
Demek bu evde büyüdü ha kızınız.
Evet. Altı aylık bebekti buraya taşındığımızda.
Vay be. Yani bu evde babasının dizinin dibinde hanımefendiler gibi büyümek varken sen tut, bizim işe yaramaz yeğenin aklına uy.
Bakın Ayhan Bey. Bakın. Benim kızımla pek sağlıklı bir ilişkim olduğu söylenemez. Zeliha'nın işlerine pek akıl sır ermez. Elimden ne gelir bilmem ama benim kızıma laf anlatacak gücüm olsaydı...
Hay, şimdi Osman Bey bakın, sizin kızınız evlendi bizim oğlanla. Ve biz kimdir, kimin nesidir, annesi kim, babası kim biz bilmedik bu zamana kadar. Ey, şu an geldiğimiz nokta malum ortada. Yani benim bugünkü ziyaretimin sebebi, nasıl diyeyim size, bu arayı kapatma çabası. Ben sizi tanımak istedim. Başka bir şey değil, yanlış anlamayın.
Kusura bakmayın ama benim hiç tasvip ettiğim bir evlilik değildi bu yaptığı evlilik. Sözümü ezdi geçti. Ailesiyle de bütün ilişkilerini kopardı. Artık ne soyadımı taşıyor ne de umurumda. Benim için aranan sıradan bir suçludan farksız o artık. Anlatabiliyor muyum Ayhan Bey?
Demek bu kadar kolay evlat dediğini silmek, öyle mi?
Kolay olmadı elbet. Ama oluyor işte, yapacak bir şey yok. Bir kızım olmadığı fikrine alışalı çok seneler oldu Ayhan Bey. Dediğim gibi ne yerini biliyorum ne de umurumda. Kapıyı çalıp gelse kolundan tutar bizzat kendim getiririm karakola, hiç şüpheniz olmasın. Yani bunca yıl yaptıkları yeter.
Ya avukat, ben sana bir soru sordum, sen bana on tane cevap veriyorsun. Sen ne dertliymişsin kızından yana.
Affedersiniz, kusura bakmayın, dertliyim işte. Biraz lafı uzattım galiba.
Hayır hayır, estağfurullah estağfurullah. Yani siz kusura bakmayın. Ben ne bileyim böyle olduğunu, ben bilseydim böyle olduğunu çalmazdım kapınızı. Siz kusura bakmayın. Buyurun çay içelim.
Ajan filmi sever misiniz Osman Bey? Böyle espiyonaj, sırlar, ajanlar. Sever misiniz?
Bilmem. <laughs> Severim belki.
Ya ben bayılıyorum arkadaş. Vallahi. Daha afişinden anlıyorum. Beyoğlu'nda ne zaman bir afişte şöyle böyle arkadan yan bakan bir adam görsem diyorum ki ha bu tam bana göre. Hemen dalıyorum sinemaya. <laughs> Mesela Kremlin Mektubu. Ya o nasıl filmdir öyle arkadaş? Altın Parmak gördünüz mü? Üstadım bunlar çok güzel filmler. Gerçekten. Mesleğe de büyük faydası var. Vallahi mesela kim dürüst, kim kötü yalancı, kim usta yalancı anlamakta büyük faydası var. Ama tabii benim en sevdiğim usta yalancılar. Onlar böyle genelde eğitimli insanlar oluyor. Varlıklı insanlar oluyor. Ne bileyim doktor oluyor, avukat oluyor. Ha mesela çayı böyle porselen bardaktan içiyor onlar. Ağızları iyi laf yapar, soğukkanlıdırlar, hiç renk vermezler. Ama bir yere kadar tabii.
Ayhan Bey, sohbet çok güzel ama benim de dışarıda bazı işlerim var izninizle.
Ha tabii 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 tabii. Vaktinizi aldım zaten benim de işim başımdan aşkın. Osman Bey, içiniz rahat olsun. Kızınızı bulacağım. Ve cezasını çekmesi için elimden ne geliyorsa yapacağım. İçiniz rahat olsun.
Size güvenim sonsuz komiserim. Dediğiniz gibi cezası neyse çeksin.
Senin boğazını kesmeye kalkan herif bu mu abi?
Ha, bu Kemal abinin de bu öldürdü.
Ne yapacağız abi?
Temizleyeceğiz. Benim boğazıma cam dayamaya kalkmak neymiş görsün. Tek kurşunda işini bitireceğim.
Namık abi dur. Bak, yanına bir kadın geldi.
Kahretsin.
Ne diyor? Yardım edecek mi bize?
Bilmiyorum. Ama en azından konuşmayı kabul etti. Saat yedide çay bahçesinde buluşalım dedi.
Tuzak kurduysa bize.
Sanmam. Ayağına kadar geldim. İstese içeri alırdı, oyalardı, Ayhan'ı çağırırdı.
Doğru söylüyorsun da. Ben yine de bir türlü güvenemiyorum bu kadına.
Tahsin, ben her şeyi göze aldım. Bebeğimi bulmama yardım etsin. Ondan sonra ne isterse yapsın.
Neyse. Bir konuşalım anlarız. Bir yerlerde oyalanalım. Eve girip çıkınca baban rahatsız oluyor biliyorsun.
Bu karı da nereden çıktı şimdi?
Boş ver abi. Biz alalım herifi arabaya, boş bir arsaya götürelim.
Sen bekle. Yalnızken sıkıştıracağız.
Allah'ım ben nasıl bir günaha bulaştım?
Sorma başıma gelenleri Muazzez. Eve gelir gelmez kapı çaldı. Kim olsa beğenirsin. Zeliha. Gelin. Bebeğin yaşadığını öğrenmiş.
Neriman ne diyorsun sen? Ha? Mahvolduk biz Neriman. Ama ben sana dedim. Dedim. Biz bu işten kolay kolay kurtulamayacağız Neriman dedim. Ama dinletemedim. Tabii kız bebeği kucağına aldı bir kere. Öyle kolay kolay Hatice bırakıp gider mi? Ah Neriman, ah mahvettin beni, yaktın beni Neriman. Ben senin aklına uyup yalan yanlış dosya tuttum. Ben nasıl yaptım bunu? Ben bunu nasıl yaptım Neriman? Beni hapse atacaklar, mahvettin beni Neriman. Mahvettin beni, mahvettin.
Ya ne hapsi Muazzez, dur bir sakin ol. Destek olacağına iyice bunaltıyorsun beni. Akşama çay bahçesine çağırdım. Şimdi Ayhan'ı arayacağım. Ben Zeliha'yı oyalarken gelsin tutuklasın. Ay bıktım vallahi.
Sakın böyle bir şey yapma. Zeliha Ayhan'ı gördüğü zaman susacak mı? Ha? Her şeyi bir bir anlatacak. Çocuğum yaşıyor diyecek. Ayhan salak değil ki. Senin evde bebeği de gördü, kaderi de. Şıp diye anlayıverecek her şeyi. O zaman ne yapacaksın? Ha? O zaman torunun da elinden gidecek. Ne yapacaksın? Bir başına kalacak mısın evde?
Ee, ben ne yapacağım Muazzez? Ne diyeyim şimdi ben bu kıza?
Ne yap, ne et, bebeğin öldüğüne ikna et. Benim de yaram var de. Ne bileyim de bir şeyler işte.
Bakacağım artık bir çaresine. Ay Allah'ım sen büyüksün. Tamam arkadaşım tamam. Ben seni haberdar edeceğim. Hadi kal sağlıcakla.
Abla.
Yok abla falan. Ben sana odadan dışarı çıkmayacaksın demedim mi? Hadi yürü git. Başım tuttu zaten.